Karabağ toplu oyun. Ajax sol kanadı stopere çıkartıp baskı yapıyor. Top sağ beke oynanırsa sol bek baskıya çıkıyor. Karabağ Addai'yi geriye getirip rakip beki çekti ve savunmayı kaydırdı. Bu şekilde Duran'ı savunma arkasına sarkıtıp golü attılar. Ajax Itakura ile geriyi beşleyip beş dört bir karşılıyor. Karabağ iki dört dört oyun kuruyor ve top beke oynanınca sekiz içe koşu atıyor. Rakip oyuncu bunu takip edince on numara merkezden top alıyor. Karabağ rakibin beş dört bir savunmasına karşı bekleri ileri atıp iki iki altı diziliyor. Ancak Ajax kanatları rakip bekleri takiple savunmayı yediliyor. Fakat bir pozisyonda kanat oyuncusu vücut pozisyonunu ayarlayamayınca atılan pasta işlevsiz kaldı. Bu şekilde forvetle sağ kanat rakip savunmayı çekince arkada sağ bek golü attı. Karabağ Ajax kanatlarının rakip bekleri takiple geri yedilemesine karşılık olarak beki geriye çekip kanadı çizgiye açarak sekizi içe koşturuyor. Ajax sekizleri birebir takiple alan vermemeye çalışıyor ancak top hızlı oynanınca yine de pozisyona girilebiliyor. Fakat topu hızlıca oynayamadılar ve Mokio Zubir'e atılan pası kesince Gaya'yı öne çıkan bekin arkasına hızlıca sarkıp kontradan golü attı. Aynı şekilde forvetin Zubir'e oynadığı topu rakip sekiz uzaklaştırınca kontradan Gloukh golü attı. Ajax toplu oyun. Ajax iki üç iki üç oyun kuruyor. Karabağ dört iki üç bir karşılıyor. Ajax gerideki artı biriyle top dolaştırıp rakibi çekmeye ve merkezde boşa çıkan oyuncuya topu oynamaya çalışıyor. Ajax sekizleri geri çekip Karabağ sekizlerini öne çekti ve açılan alandan forvetin bağlantısıyla sekize topu indirip pozisyona girdiler. Ajax beki merkeze atıp kanadını çizgiden geriye getirerek top alıyor ve sekizi çizgiye koşturuyor. Bu şekilde rakibi çekerek merkeze topu oynamaya çalışıyorlar. Fakat Karabağ forvetiyle rakip altıyı tutup sekizlerini ve kanatlarını geride tutarak savunma yapıyor. Ajax Gluck'u içeri atıp savunmayı daralttı ve sağ beki ileri gönderip onu diagonal vurunca orta fırsatı buldu. Addai rakip beki takipte gecikti. Karabağ'ın forvet ile altıyı tutup kanat ve sekizleri geride tutma savunması ikinci top mücadelesinde kanat ve sekizler öne çıkınca bozuldu. Kenara açılan rakip sekize Karabağ beki çıktı ve stoper kanat oyuncusunu tutmak için kayma yapınca Dolberg merkezde alan bulup golü attı. Karabağ'ın geride kalabalık savunmasına karşı Ajax sol beki geride tutup sağ beki çizgiye atıp sekizleri de ileri iterek üç bir altı dizilmeye başladı. Bu şekilde altının tek basıyla topu sağdan sola dönüp rakibi baskıya çektiler ve bu yüzden rakip kanat geri gelince onu bek takip etti. Bu şekilde forvet açılan bekin arkasından topu alıp rakibi kaydırdı. Tersi dönülen topla açılan alandan Gloukh golü attı.